Erdoğan Aliyev'e üzerinde Şuşa'ya özgü nadide bir çiçek türü olan Harı Bülbül işlenmiş saatler hediye etti.
Yakından çekin. Aziz kardeşim bana bu güzel saatleri hediye edip burada da Harı Bülbül təsviri de üstünde.
Harı Bülbül. Şimdi Şuşa'ya geldik ya, buradan Şuşa var. Harı Bülbül de Şuşa'nın sembolü.
Tamamdır. Evet. Çok sağ ol.
Xarı bülbül bir çiçəkdir və sadəcə Şuşada açılan çiçəkdir. Baxın, 25 ildir xarı bülbül açılmır. O bizi bəkləyir. Bizim Şuşaya dönüşümüzü bəkləyir. İnşallah biz Şuşaya dönəcəyiz. İnşallah Şuşada xarı bülbülün açılmasını da görəcəyiz. Bəklə bizi xarı bülbül. Biz dönəcəyiz. Biz Şuşaya gələcəyiz.
Paşinyan, ne oldu bəs? Qarabağ bizimdir, Qarabağ Azərbaycandır. Eşq olsun Azərbaycan ordusuna, yaşasın Türkiye-Azərbaycan dostluğu, qardaşlığı.
Sən tək Qarabağda yetişirsin, Cıdır düzündə yetişən çiçəksin. Başqa heç bir məmləkətdə yeşərməzsin.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev Cıdır Düzü'ndeki muhteşem manzarayı birlikte izlerken Aliyev, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'a sadece Şuşa'da yetişen harı bülbül çiçeği hediye etti.
Azerbaycan'ın Şuşa kentini 28 yıl sonra Ermenistan'dan geri almasından sonra, Harı Bülbül çiçeği hakkında paylaşımlar hız kazandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin, Ermeni işgalinden kurtarılan Şuşa'da yaptıracağı okulun motiflerinde, Har-ı Bülbül kullanılacağı belirtilmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a son Şuşa ziyaretinde de, bu çiçeğinin hediye edilmesi üzerine, Har-ı Bülbül hakkında araştırmalar hız kazandı. Sadece Dağlık Karabağ'daki Şuşa bölgesinde yetişen Har-ı Bülbül çiçeği, Şuşa'da Cıdır Ovası'nda yetişiyor. Ermenistan'ın işgali sonrası birçok şarkıya ve esere konu olan Har-ı Bülbül çiçeği hakkındaki efsaneler, dilden dile dolaşıyor. Harı bülbül çiçeği, sadece Güney Kafkasya'nın Şuşa bölgesinde yetişir. Çiçeğin şekli bir bülbülü andırır. Azerice'de, har, diken ve bulbul, bülbül anlamına gelir. Çiçeğe yakından bakarsanız, üç farklı yöne yayılan üç yaprağın farkına varabilirsiniz. İkisi kanat, üçüncüsü ise gagalı kuşbaşı şeklindedir. Har-ı bülbül çok kırılgan bir çiçektir. Hızla kaybolur ve kokusunu asla paylaşmaz. Mütevazı bir yüksekliğe ve muhteşem bir duruşa sahip, görkemli bir çiçektir.
Şimdi ifa edeceğim əsər Harı Bülbül adlanır. Nədən məhz bugün? Çünki mayıs ayının 8-də biz Azərbaycanın Gözəl güşəsi, işte Cıdır düzü, dünyanın ən gözəl güşələrindən biri olan Qarabağda Şuşamızın işğaldə, işte 25 ildir ki işğaldədir. Biz torpağımızı görə bilmirik maalesef. İnşallah mən çox inanıram ki, Azərbaycanın güclü ordusuyla, Azərbaycanın yanında duran Türkiyə Cumhuriyyəti ilə, işte Türk dünyasının bərabər bir qüvvə olaraq inşallah gələcəkdə biz Şuşa torpağında, işte Şuşada, Qarabağda belə gözəl proqramlarımızı sunacağız. Bu konserlərimizi Şuşada davam etdirəcəyiz. Mən buna inanıram. Çünki mən bilirəm ki, Allahu Teala haqqın yanındadır. İnşallah Şuşada Xarı Bülbülün açılmasını da göreceğiz. Xarı Bülbüllə davam ediyoruz. Sən tək Qarabağda yetişirsin, Cıdır düzündə yetişən çiçəksin. Başqa heç bir məmləkətdə yeşərməzsin. Gözəl saksıda toprağa əkilsən də, sən Şuşayı bir kimsəyə dəyişməzsin. Sen Şuşayı bir kimseye değişmezsin. Canım cananımsan, ürəyim qanımsan, mənimlə nəfəs alan şah damarımsan. Bekliyorsun beni rüzgarlara salamım, Qarabağda dağılan tek yenilməz bayrağım, tek yenilməz bayrağım.
Yolum Şuşaya, şimdi buradayım. Cıdır düzündə bülbül olacağım. Bir xar bülbülə uçub qonacağım. Dostun hasretine bir son koyacağım. Düşmənə şimşək olup çaxacağım. Düşmənə şimşək olup çaxacağım. Canım cananımsan, ürəyim qanımsan, mənimlə nəfəs alan şah damarımsan. Bekliyorsun beni rüzgarlara salamam, Qarabağda dağılan tek yenilməz bayrağım, tek yenilməz bayrağım, tek yenilməz bayrağım.